Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Necdet İpekyüz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 239 sıra sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ve bazı kanunlar hakkındaki değişiklik maddesi üzerine, teklifi üzerine Halkların Demokratik Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Ve ilk oturum açıldığında arkadaşlarımız 4 Kasım siyasi darbe ile ilgili konuştular. 4 Kasım'dan beri 4 yıl geçti. Barış, huzur giderek ihtiyaçtan değil bir acil ihtiyaca dönüştü. Her taraftan yüksek ses çıkmakta ve bir beklenti olmakta. Ve ne kadar barıştan, özgürlükten uzaklaşırsak aslında işsizlik artmakta, ekonomik kriz ortaya çıkmakta, kutuplaşma, ayrımcılık ortaya çıkmakta. Ve arkadaşlarımız o günkü darbeye nedeniyle gözaltına alınan, tutuklanan, hükümlülük şeyiyle cezaevlerinde olan arkadaşlarımızdan mektuplar getirdiler, okudular. Ben biraz daha farklı bir şekilde, madem bugün torba yasada işsizlik konuşuluyor, madem tekrar kriz konuşuluyor, madem tekrar ülkedeki problemler konuşuluyor, bu arkadaşlarımız ne söylemişler bu kürsüden veya meydanlardan? Sevgili Selahattin Demirtaş, vekili olduğum il Batman, 28 Şubat 2016. 28 Şubat biliyorsunuz bir yıl dönümünde darbelere karşı konuşurken başka bir darbeyle ilgili 4 Kasım'ı da bugün burada konuşuyoruz. Ve ne diyor? Bu meydanı dolduran arkadaşlarımız neredeyse tamamı işsizdir. Esnaflar ancak kendi karnını doyurabiliyor. Çiftçinin mazot gübre borcu var. Ülkede bunları çekmek zorunda olmadığımızı göstermek zorundayız. Bu bizim kaderimiz değil. Bunları el ele vererek değiştirebiliriz. Gidin Antalya'ya, Adana'ya, oralarda işsiz. Çukurova ve Harran bir bütün Orta Doğu'yu besleyecek güce sahip ama hepsi işsizdir. İşte bunun adı AKP'nin ileri demokrasi düzenidir. Tekrar sevgili Figen Yüksekdağ, birazdan bölüm üzerine, maddeler üzerine de konuşacağım. Siz bu iş cinayetlerini çözemezseniz biz buna cinayet söylemeye devam edeceğiz. Siz bu haksızlıkları gidermezseniz biz işçilerin yanında mücadeleye devam edeceğiz. Ve arkadaşlar bugün sendika burada vekillerin huzurunda ne tür muamele gördüğünü hepimiz tanık olduk. İdris Baluken, Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'na müdahale eden açıklamalardan sonra dolar kurundaki hızlı bir dalgalanma gün içerisinde neredeyse tarihi rekorlara koşuyor. Nereden nereye? Ve bu müdahalenin doları arttırması karşısında, dövizi arttırması karşısında herkes suskun duruyor. Tekrar Çağla Demirel ne diyor? Kriz gittikçe artıyor. Bir günde doların bu kadar yükselmesi ekonomik istikrarı yerden yere vuruyor. Tekrar Gülser Yıldırım. İnsanlar evinden, kentlerinden göç ettireceksiniz, yedek işsizlik yaratacaksınız ve bunu çözüm diye sunacaksınız. İşçiye, emekçiye köleliği dayatıyorsunuz. Ve sevgili Abdullah Zeydan, biz ekonominin bir istikrara kavuşmasını, üretimin, istihdamın artmasını, topyekün kalkınmayı gerçekleştirmek istiyorsak savaş politikalarından vazgeçmemiz gerekir. Buradan hepsini ve diğer arkadaşları selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, vergi yapılandırma, işsizlik ve tekrar burada işsizlik sigortası dışında istihdam alanı yaratmak için bir kısım düzenlemeler konuşuluyor ve vergiyle ilgili düzenlemeler düşünülüyor. Fakat ne gariptir ki gazeteler, ana akım medya bunu nasıl tanıttı? Teşvik paketi. İşverene sermaye teşvik paketi. Burada hükümetin, iktidarın tercihinin ne olduğu ortaya çıkıyor. Ve kanun teklifinin gerekçesinde birçok son dönemde getirilen şey pandemi öne sürülüyor, salgın öne sürülüyor. Ama içeriye baktığımızda sermayenin lehine, işçinin, emekçinin aleyhine bir düzenlemeler var. Birçok madde onunla ilgili. Yani siz baktığınızda pandemide en çok mağdur olana bir destek mi var? Hayır. Ama istihdam diye, iş bulacağız diye bir aldatmacayla beraber daha çok işverene destek var. Vergiler. Arkadaşlar, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi almak lazım. Biz defalarca sorduk. Şimdi İzmir depremini herkes konuşuyor. Deprem vergisi nerede? Dediler ki yol yapmışız, köprü yapmışız. Ya bu yol köprü için topladığınız peki paralar nerede? Onun vergileri nerede? Dediler ki biz müteahhitlere vermişiz, müteahhitler bu yol yapsın diye. Müteahhitlerle ilgili. Peki bunlar nereye gitti? Bunlarla ilgili biz mecburi onlara bir garanti vermişiz yolcu geçmesi için, inmesi için. Peki bu müteahhitlerden toplandığınız vergi nerede? İşte burada onlara teşvik veriyorsunuz, onlara yol açıyorsunuz. Ne güzel bir şey. Yani işçiden, emekçiden, ücretçiden keseceksiniz, onlara vereceksiniz. Asgari ücreti örnek veriyorsunuz. Asgari ücrette çalışanların sayısını azlığı ülkedeki demokrasi başarıyı da gösterir. Asgari ücrette çalışanların sayısının fazlalığı zulmü gösterir, tercihi gösterir.
Bugün açlık sınırının altında asgari ücretli var. Onlar daha fazla vergi veriyor ve son 3 ay vergi diliminden dezavantajlı kısma gidiyorlar. Ama gelir vergisinde biz bunlardan sermayede düşüklüğe gidiyoruz. Onlara tercih yaratmaya çalışıyoruz. Vergi düzenlemeleriyle beraber siz değil ki işçilere, emekçilere destek olmak, tümüyle sermayeye destek çıkmaya devam ediyorsunuz. Dolaylı vergilere, diğer vergilere hiç girmeye gerek yok. İnsanlar artık markete çıktık geldiğinde bizim vergilerimizle köprülere, hastanelere, havalanlarına hepimizin cebinden giden sadece bugüne değil çocuklarımıza, torunlarımıza olacak miras bile gitmiş oluyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Biraz önce konuşmanın başında da söyledim. Aslında barıştan, huzurdan uzaklaştığımızda problemler artıyor. Bakın çözüm süreci birçok eleştirisi olmasına rağmen o süreçte bir ekonomik verilere bakın, bir de bugün bakın. O nedenle acil sorunlara köklü çözüm bulmak lazım. Şimdi Türkiye'de işsizlik sigortası fonundan söz ediliyor. Arkadaşlar, Türkiye'de iş bulmak çok çok zor. İşsiz kalmak çok kolay, iki dudak arasında. Ama işsizlik ödeneğinden yararlanabilmek en zoru. Ne oldu? Çıktığından beri toplanan para tümüyle işverenlere veriliyor. Ve bunun da mazereti, bahanesi işçilere destek, işçilere istihdam, eğitim diye gösteriliyor. Bu pandemide bile bu yapılıyor. Ve giderek öyle bir hale geldi ki 2023'te işsizlik fonu diye bir şey kalmayacak. Bari bunun ismini değiştirelim. İsmini koyalım ki işverenlere destek fonu, işçilerden aldığımızı işverene veriyoruz. Bunu böyle yaparsanız en azından toplum da bilir. Uzun süredir pandemide bahane gösterip işçilerle ilgili bir kıdem tazminatlarına göz dikilmişti. Bununla beraber bu torba yasada ne yapıldı biliyor musunuz? Giderek buna bir ortam yaratıldı. 25 yaş altı ve 50 yaş üstüne denildi ki esnek çalışma getireceğiz ve bu esnek çalışmayla bir model yaratacağız. Ve Sayın Plan Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşlar biliyor, işveren temsilcisi adına gelen kişi Ender'di zaten sivil toplum örgütlerinin katılımı. Böylece biz bir şeyi başardık. 25 yaş altı 50 yaş üstü ise bundan sonra diğer yaşlara da gelecek bu. Giderek esnek çalışma gelecek. İnsanlar artık bir modern köle yaratacağız. Bize istihdam artacak diye bir hikaye anlatmayın. Belirli süreli çalışma aslında sendikasız çalışmadır. Aslında iş yapamaz bir hale gelmektir ve giderek siz bu çarkı sermayenin lehine çevirdiğinizin göstergesidir. Bir diğeri gençlerle ilgili. Ya bu meclis şunu konuştu. Gençlere oy hakkı veriyoruz, gençlere seçilme hakkı veriyoruz. Şu anda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bir genç kısmi çalışmaya özendirdiğiniz gibi sendikada olmayacak ve emeklilik hakkını cebinden verirse yararlanabilecek. Emekli olması için kendi cebinden vermesi. Bu ne demektir? Genç sen gel köle ol.
Halkların Demokratik Partisi olarak madem gençlerle ilgili burada bir kısım vergi düzenlemesi yapıyorsunuz dedik. Gelin önerge verdik. 3 üyemiz var. Dedik ki öğrencilerin kredi borçlarını kaldıralım. İki parti reddetti. Ya ama biz biliyoruz ki bu reddedişle beraber Türkiye'deki yandaş müteahhide 9,5 milyar vergi affı getiriyorsunuz. 9,5 milyar. Öğrencinin 5 milyar vergisini, borcunu ertelemekten vazgeçiyorsunuz. Ve gençlerden yanasınız ama bu gençler ilk seçimde size ne olduğunu gösterecekler. Bir diğeri, bir kurnazlığa bakın. Erken diye bu süreçle beraber kısmi çalışmayla beraber getirdikleri bir şey, emeklilikte yaşa takılanlar, EYT. Bu 50 yaş üstündekiler emekliliği dolmuş, yaşa takılmışlar. Şimdi diyor ki git çalış, hiç özlük hakların olmayacak, emeklilikten bu yansımayacak, yararlanamayacaksın. Esnek çalışma bir modele dönüştürülüyor,
Sayın İpekyüz, tamamlayın sözünüzü. Buyurun.
ucuz iş kaynağına dönüştürülüyor. Ve nakdi yardım günlük 39 lira arkadaşlar. Asgari ücret dediğiniz açlık sınırının altında günlük 39 lira veriyorsunuz. Bununla olmaz. Bununla bu iş devam ettirilemez. Bir diğeri bu cezalarla ilgili düzenlemeler var. Bir kısmı yerinde çok yetersiz. Biz onu söyledik. Az önce öğrenci borçlarıyla ilgili söyledik. Çiftçilerle ilgili söyledik. Sulama birliklerinin borçlarıyla ilgili söyledik. Ben vekili olduğum ilden örnek vereyim. Mayıs'ın ilk haftası maske takmayan, fiziksel mesafeye uymayan toplu taşıma araçlarına 2 milyon 985 bin ceza kesildi. İl ısrarıyla ilgili. Ya bu düzeltilemez mi? Mayıs'ın ilk haftası daha 1,5-2 ay geçmiş. Batman yoksul, Batman işsiz. Siz bu cezayı devam ettireceksiniz İl İfsah Kurullarıyla. Burada nerede adalet, nerede vicdan? Bir diğeri varlık fonu. Arkadaşlar bir ülkede huzur, özgürlük, güven yoksa para gelmez, para gider. Siz ne derseniz deyin, varlık fonu
Tamamlayın.
teşekkür ediyorum. Çıkartırsanız varlık fonu barışı diye bunu söylerseniz insanlar parayı getirmediği gibi siz bir şekilde de kara parayı aklama şekline dönüştürürsünüz. Özendirirsiniz. Ve bu sadece yurt dışı için değil, yurt içinde de parası olup bugüne kadar bildirmeyenleri getirmek için düzenleme söylüyorsanız bunun hiçbir inandırıcılığı kalmaz. Son olarak birçok yerde borçlanma var. Bu kayyumlar da borç üstüne borç edip o kayyum oldukları kentin geleceklerine, özgürlüklerine vergi borcu diye bir yük getirmektedir. Her şeyinizde aslında adaletten uzaklaşıyorsunuz, insanları daha borçlu konuma getiriyorsunuz ve işsizliği artırıyorsunuz. Bunlar çözüm olmayacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.